Hanımefendi bakın hemen magazin müdürünüzle görüşmem gerekiyor. Ben cep telefonunu buldum zaten ama açmıyor. İyi günler.
Yok, Naz'a ulaşamıyorum, açmıyor.
Ben de şu magazinciye ulaşamıyorum.
Ayaz, Ayaz. Yardımına ihtiyacım var. Hemen bir bütçe göndermem gerekiyor.
Tamam abi hemen hallederiz.
Ay bu taşınma işi bitirdi beni. Ha bir de sabahtan beri arayan Öykü'nün haberiyle ilgili soru soranlar var. Yani canımdan bezdim, canımdan bezdim. Dikkat et, dikkat et.
Usta bugün biter değil mi taşınma işleri?
Merak etmeyin Mete Bey, biter.
Ortak, ya bu magazin müdürü telefonlarıma çıkmıyor. Başka türlü halledeceğim. Gazeteye gidiyorum şimdi.
Tamam sen bak işine, bir yardıma ihtiyacın olursa...
Yok sağ ol, ben hallederim.
Ya sen Naz ne acayip bir insansın. 10 kere aradım, 15 kere mesaj attım, hala açmıyorsun ya. Alo, Naz sen neredesin? Hemen görüşmemiz lazım seninle.
Beyefendi bir saniye. Beyefendi lütfen bekler misiniz? Beyefendi bir saniye.
Ben Ayaz Dinçer. Konuşabilir miyiz?
Ne hakkında?
Yaptığınız yalan haber hakkında. Keşke bu haberi yapmadan önce telefonla arayıp gerçekleri öğrenseydiniz. Bu yalan yanlış şeyleri size Naz Hanım mı söyledi?
Beyefendi, ben bir gazeteciyim ve kaynağımı size açıklamak zorunda değilim.
Bak, gazetecilere saygım sonsuz. Çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Ama sizin gibilere saygı duymam söz konusu bile olamaz. Siz bu mesleğe leke sürmekten başka bir şey yapmıyorsunuz.
Söyleyecekleriniz bittiyse...
Bitmedi. Bugün Öykü'yle röportaj yapıp doğruları yazmanı istiyorum. Herkes gerçeği öğrenmeli.
Pardon da hangi haberi yapacağımı siz mi söyleyeceksiniz?
Hayır, patronun söyleyecek. Merhaba Selim Bey. Şu anda haberi yapan arkadaşın yanındayım. Tamam, veriyorum.
Selim Bey? Buyurun efendim. Efendim durumu şöyle izah edeyim. Bugün çıkan haberde arkadaşların bir yanlışı olmuş sanırım. Ama biz dediğiniz gibi en kısa zamanda hatamızı telafi edeceğiz efendim. Hı hı. Tabii efendim. Saygılar, iyi günler efendim. Hürmetler. Buyurun.
Keşke gerçekleri yazmanız için ısrar etmek zorunda kalmasaydım.
Haberi hangi sayfada yayınlamamızı istersiniz?
Ay sen böyle hiç olmadın. Hadi sen içeri girip oyun oyna.
Aa, niyeymiş canım? Oğlum da olacak o fotoğraflarda.
Bütün aileyi bir araya toplayıp gövde gösterisi yapayım dedim ama demez olaydım. Yani gövde var, gösterisi yok. Tek başıma ben de bir şey yapamayacağım ki yani. Neyse. Bakayım sana bir bak. Bu kıyafet ne Öykü? Ben sana şöyle zarif beyaz bir elbise giy demedim mi?
Ben bunu yakıştırdım kendime.
Ben yakıştırdım bunu kendime. Küçük hanım, burada ciddi bir iş yapıyoruz.
Nasıl konuşmalar bunlar? Ha? Ne var kıyafetinde, gayet yakışmış çocuğuma.
Anne, uzatmasak mı artık? Ya iki fotoğraf için 2 saattir hazırlanıyoruz. İnsanlar gerildi burada.
Ya klasik bir önem vakası işte. Her zaman fazla ciddiye alıyor. Bitse de gitsek şu çekim.
Burada ailemizin onurunu kurtarmaya çalışıyorum ben ex aşkım. Yoksa ben de seninle aynı ortamda bulunmaktan hiç mutlu değilim.
Ay ben çok mutluyum sanki. Ben buraya Öykü'yle Ayaz var diye geldim.
Anne, baba. Herkes biraz daha sakin olabilir mi?
Evet. Hazırsak fotoğrafları çekelim. Daha sonra da Öykü Hanım'ın röportajı alacağız.
Hazırız.
Hayır hayır, hazır değiliz. Henüz bir oturma planımız bile yok.
Oturma planı mı? Düğün mü ayol bu?
Ay sakın o kelimeyi kullanma ne olursun. Şu anda bile tüylerim diken diken oldu. Ay. Gel sen. Gel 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 gel. Gel şöyle. Aa, otur bakayım şuraya. Ha. Ayaz. Gel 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 gel. Gel. Sen de şunun yanına otur. Evet. Gel bakayım sen de gel.
Tamam, tamam.
Gel. Şuraya. Ay, şöyle şöyle yapma bana.
Aa. Dur.
Şöyle dur. Tamam.
Tamam, burada duruyoruz işte.
Şimdi Kıvırcık.
Allah Allah.
Gel annenin yanına. Ha, evet. Güzelce dur. Mehmet. Gel şöyle. Düş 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 düş. Oraya değil. Kalk.
Ya.
Bilemeden git. Yok. Şöyle olacak. Sen böyle.
Yan yan.
Hiç olmadı. Bu tarafa, bu tarafa. Ama bak bir omuz hizası koy. Evet. Şöyle, evet. Böyle dön evladım, böyle dön. Bir düz durun, bir düz durun. Ha, yapış, yapış. Şuraya yapış. Tamam. Ayrılın. Ayrıl, ayrıl. Ayrıl. Evet. Hı. Çek canım. Bu tarafa doğru. Siz şöyle kenara, kenara lütfen. Bir fazlalık oldunuz, evet. Kenara canım, kenara canım. Evet, buyurun şöyle geçin.
Dur sen itekleme, dur.
Ne yapıyorum şey? Bir saniye oğlumun yanına, ortanıza. Evet. Gel gel. Ayaz gel. Gel evladım. Sarılsana annene.
Anne, ben çok sıkıldım ya, üstümü çıkarmak istiyorum.
Git çıkar anne.
Ayaz'cığım, babana bir şey söylemedin değil mi? Hani şu benim evdeki hırsızlık olayıyla ilgili.
Yo. Ya sen söyleme dedin, ben de söylemedim. Ama niye söylemiyoruz hala anlamadım.
Ya, şimdi boş yere telaşlansın istemiyorum. Biliyorsun hala beni seviyor.
O zaman niye hala barışmıyorsunuz anne?
Kadınsal taktikler Ayaz'cığım. Biraz burnu sürsün. <clears throat>
Oğlum bana müsaade.
Git git, bekleyenin vardır senin.
Ya çok merak ediyorsan söyleyeyim. Fuat'la yemeğe çıkacağız teknede.
Tekneniz batsın Mehmetciğim.
Doğru olanın bu olduğuna inanıyorum.
Çok teşekkür ederim Öykü Hanım. Çok keyifli bir röportaj oldu.
Ben teşekkür ederim.
Biz birazdan toparlanıp çıkarız.
Bu Önem burada kalıyormuş.
Aa, evet, bir süreliğine. Hırsız girdiği için tek başına kalmak istemiyor.
Hı. Evet tabii kalsın kalsın da. Maşallah bunun da dili pabuç gibi. Üzmüyor değil mi seni?
Yo, bir sıkıntımız yok. Birbirimize takılıp duruyoruz.
Hı.
Öykücüğüm, benim şalım nerede? Ay birazdan hava kararır. Akşam olunca serin oluyor. Sırtımı almadan duramıyorum biliyorsun.
Ben getiriyorum hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.